Aynada daha güzelim. Gerçekten aynada daha güzelim. Benim gözlük nerede? Allah. Böyle, böyle. Küpe kulağım delik değil. Kapattım tüm delikleri. Fatma teşekkür ederim. Gençler kombinin toplamına bakmayın. Yanımızda bir sürü kıyafet var daha götür. Kıyafete göre giyerim ben de. Saçımın yarısını üstten hayır ya. Of, tamam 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 gençler. Okey. Teşekkür ederim aşkım. Hmm. Özge teşekkür ederim. Ya kolye var ama hepsi kötü yani. Şu an bu üstte olacağını düşünmüyorum hiçbirinin. Ama ben makyaj yap... Şey yanlış yaptım. Ama neyi yanlış yaptım bilmiyorum. Çok e, fena felaket duruyor. Saç modelim zaten iyi değil ama saçlarım şu an iyi değil zaten. O yüzden bu saça da farklı bir şey yakışacağını da çok düşünmediğim için. <laughs> Nefes alamıyorum. Ya hiç içime sinmedi gerçekten. Daha sade bir şey ben tekrar yapabilirim. Farı sileceğim, farı ayrı sileceğim. Gerçekten bence doğal daha güzeliz. Ya da ben kendi adıma konuşayım.
Yok. Zaten. Burnuma peçete kaçtı. Oğlum. Anı burada bir peçete duruyor resmen. Bu ruj çıkmıyor ya. Gerçekten. Nefret ediyorum senden. Keşke sürmeseydim. Aa! Durun bekleyin. Ruj kalmayacak, hayır. Ben en çok onu sevmedim. Sadece gloss değil mi bence de? Sana çok katılıyorum. Hmm, Remzi ablaya soracağım bu nasıl makyaj çıkarma köpüğü diye. Hiçbir işe yaramıyor ki. Bildiğin dudağım yine aynı renginde. Kaç dakika kaldı? on falan. Bilmiyorum şu an saati. Ay hadi. Duşa girsem daha iyiydi ha. Vallahi bak yani. Vah. Oğlum bu iki saattir buradaymış. Ben de salak gibi peçeteyle siliyorum ya. Ha bu ne lan? Bu makyaj... Ha tamam. Pardon. Makyaj temizleme suyu da var. Ama kuzenim dedi ki bunu kullan, bununla yüzünü yıka. Hemen geçer dedi. O şu öndekiler de maşallah ne kadar güzel oldu inşallah maşallah. Ya çeneme bakar mısınız bir? Lütfen. Bu ne? Her yerime bulaştı. Nasıl bir şey bu? Hayır ya. Gerçekten. Gerçekten hayır. Oh. Siz de bazen böyle deliriyor musunuz gençler? Ben bazen böyle sinirlerim mut dedik çıkıyor yukarılara. Hey bu bence makyaj temizleme suyu diye düşünüyorum. İnşallah öyledir. Ama şu pamuk açılmıyor. Heh be.
Buralarıma da peçete yapışmış. O da çok hafif. O da her zaman yaptığım bir şey olacak zaten. Tamam. Tamam. Highlighter. Tamam. Ve bundan. Ve bundan. Tamam. Tamam. Süper. Ve bu ve bu. Tamamdır. Okeyim. Tamam, şimdi hemen yapabilirim. Saçımda beyaz bir şey var biliyorum aşkım. Saçımda beyaz şeyler dolu. Çünkü yandığım için güneşte saç derim de soyuluyor şu anda. Ve kepek gibi şeyler var. Çok aslında rahatsız edici. Ama yapacak bir şey yok. Peçete gibi mi? Nerede kız? Yine silecek. Hayır. Bu hep yaptığım. Ha, üstümde mi? Ha bu. Hı, tamam. Peçeteymiş. O saç oldu mu sence? Yapmadım daha ki. Öldüm. Gerçekten çok garip. Elbise buradan, Almanya'dan. Ama e, zaten diyorsunuz ama ben bunu duyduğumda şaşırdım. Çok fazla şey olduğu için şaşırmıştım.